Benim her şeyimi aldılar. Hala doğruyu konuşuyorum. Sonuna kadar da aynı şekilde devam edeceğim. Teklif ettiler mi? Ettiler. Bak geldiler. Ta Vatikanlardan geldiler. Oradan buradan geldiler. İşte bizden ol, bize yap. Şöyle yap, böyle et. İstediklerimizi yaparsan seni çıkartırız. Hayatta yapmayacağım tek şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Doğayı satamam. İnsanlığı satamam. Çünkü şunu unutmayın. Gittiğiniz zaman her ölüm yeni bir başlangıçtır. Nasıl bırakırsan geldiğinde öyle bulursun. Öldüğün zaman bitmiyorsun. Sadece fiziksel özelliğin bir tık değişiyor. Daha da kaliteli bir ruh halinde alıyorsun. Yenileniyorsun yani. Yani reenkarnasyon gerçek. Bu ülkeyi, dünyayı nasıl bırakırsan geldiğinde öyle bulursun. Ben güzel bırakmak istiyorum. Geldiğinde de güzel görmek istiyorum. Değiştirmek istiyoruz yani. İnsanlar, herkes aynı şekilde, aynı eşit şartlarda, güzel şartlarda, güzel ortamlarda yaşasınlar. Farklı eğlenceler de var yani. İnsanların haz alacağı çok farklı şeyler var. Yani bunlar savaşarak, pisliklerle, herkes bir kişi zengin olmuş. Her gün ye, iç, yat, kalk, işe git, sömürül, sesini çıkarma. Bu düzen olmayabilir. Adama konuşuyor. Savcı evini basıyor. Ve bu adam Cuma'ya gidiyor. Saçmalığa bakın yani. Ve bu adamlar din eğitimi almış adamlar. Bak peygamberden, dinden bahseden adamlar. Farkındalar artık. Bak korktuklarından ben adım gibi eminim. Hala şunu düşünüyorlardır. Lan bu adam araştırıyoruz tek başına. Şu an kimse yok. Nasıl alacak ülkeyi filan. Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir şey biliyorum ki konuşuyorum. Bak şu dünyada hiç kimse bana inanmasın. Bak hiç kimse. Hiç kimse bana inanmasın. Ben o koltuğa yine oturacağım. Bu ülkenin sınırları yine değişmeyecek. Kimse de bu ülkeye bulaşmaya cüret edemeyecek. Bir şey biliyorum ki söylüyorum. Bak tek başına dahi kalsam O koltuğa yine oturacağım. Hem de elimi kolumu sallaya sallaya. Ve ilk önce bana yaptıklarınızın hesabını soracağım. Çünkü ömrüm yani bu bedene verilmiş bir hayatı mahvettiniz. Bedene hakaret ettiniz. Bu bedenin hakkını yediniz. Önce bu bedenin hakkını soracağım sizden. Onun adaleti de kesildi. Şu an o adaleti tadacaksınız. Ondan sonra bu millete yaptığınızı soracağım.